Şuraya doğru gidiyoruz pirinç tarlalarına. Ortam şeker. Kardeşim. Vallahi ne yalan söyleyeyim, güzel mekan ya. Böyle bir abla sallanacak. Şöyle gördüğünüz üzere. Herkes şıkır şıkır arkadaşlar. Memlekette. Vallahi billahi. Bunlar pirinç tarlası işte. Arkadaşlar şöyle balayı çiftlerimizi bekliyoruz buralara. Yardımcı olunur. Turizm sezonumuz başladı. Bekar insanlar için de şöyle zipline var. Abicim adamlar ne yapmışlar bakın. Şu bisiklete biniyorsunuz. İpin üstünde karşıya geçiyorsunuz. Çok iyi. Bu hava yağmurlu diye yapmıyorum bunları. Bunlar elli lira, yüz lira, yüz lira falan. Hepsini yapacağım. Hava iyi olunca. Şimdi şu maymunun ağzına sokacağım kendimi. Aşağıda pirinç tarlası çalışıyorlar. İnsanlar işinde gücünde. Biz yine gezmenin peşinde. Şöyle aşağıdan da bir çekim yapayım size. Şu köprüyü geçeceğiz şimdi. Şuradan maymun ağzı, kartal gözü falan filan. Ya baba buldu bir mağara. Nereye gittiğini bilmiyorum. Ya kısa bir mağaraymış bu. Bir yol. Çıktı buraya işte. Şöyle. Oradan girdik, buradan çıktık.